Başkanım şimdi burada bir sıkıntı var belli ki. Bunu bize anlatır mısınız?
Şimdi buralar acele acele kilit taşı döşeneceği yere böyle büyük şehirden gelen asfalt aşağılara asfalt atılırken kalan asfaltları buralara yama yaparak kapandı. Ne zaman yapılacak?
Yani aslında kilit taşı devam etmeliydi.
Tabii buranın bakın kilit taşı devamlıydı. Daha önce bu kilit taşlarını kaldırdılar. Yerlerine 2 sene sonra, 2 sene daha çukurlarda gezdik biz.
Öyle mi? Ha.
2 sene şimdi yeni yeni seçim dolayısıyla 2-3 ay oldu kapanalı buralar.
Ama o da olması gerektiği gibi değil. Kilit taşı değil, sıcak asfalt dökülerek mi yapıldı yani?
Tabii değil, değil. Sıcak asfalt dökülerek işte o da böyle kum taneleri gibi ufalanıyor. Yarın yine aynı patlayıp çukur haline geliyor.
Ya çok da tamir edilmiş gibi değil zaten. Tamamlamamış da yolu. Yine de bozuk.
Bozuk, bu işte biz bu yollarda aşağıyı gördünüz, aşağıya çıkarken.
Bırak arabayla yaya bile yürünmüyor.
Burada yayan da akşam gece adam geçerken takılır düşer buralara.
Hı hı.
Daha önce çocuk mezarı gibiydi.
2 sene kaldı mı yine de bu yapılmadan önce?
Tabii 2 sene 3 sene kaldı. Yeni döşenmeye başladı.
2-3 sene. Hı.
Yeni döşenmeye başladı.
Ama kilit taşı değil. Yine de zemin de düzeltilmemiş zaten.
Yo işte o alelade bir iş oldu. Her taraf mesela buralar oldu.
Peki sadece burası değil, böyle bakıyorum devam da ediyor.
Yo her taraf, her taraf öyle şekil.
Her tarafta böyle.
Bak şimdi bizim gördüğümüz bu taraf bütün mahallelerde bu şekil.
Ha.
Çünkü göze gözükmeyen yerler buralar.
Ha. Ha.
Arka taraflarda olunca göze görünmeyince dediler adet yerini bulsun kapatalım. Çünkü vatandaş da çok şikayet etti.
Hmm.
Mahallede çoğu internetten yazdı, Facebook'tan yazdı.
Hmm.
Bu ev sahipleri hep dışarı şehirlerde duran kişiler.
Hmm.
Bakıyor adam diyor 15 gün bir gezmeye geliyor buraya. Gezeyim ilçemi, bir havasını alayım diyor ama böyle pisliğin içerisinde gördüğü zaman yani ya
Kumaşın yaması kumaştan olmamış yani, değil mi başkanım?
olmadı olmadı. Aynı şekilde döşeseydi hani eğri büğrü olsun varsın ama hiç olmazsa kilit taşını koymamış tabii.
Evet. Görüntü olarak da hoş olmamış.
Hoş olmamışsa bu şekil kapandı buralar.
Aşağı doğru gidiyor olduğu gibi.
Ya değilse vatandaşta bakım yok diye hiç kimse durmuyor Mihalıççık'ta.
Evet.
Mihalıççık'ta durmuyor. Hizmet yok çünkü.
Çünkü gelişi güzel hizmet olmaz aslında, değil mi? Nasıl olması gerekiyorsa öyle olmalı.
Tabii en güzel şekilde yani insana ne yakışıyorsa o şekil olması lazım. Biz burada yani köy mü belli değil, ilçe mi belli değil.
Yani ilçe olunca, köy olunca buradaki yaşayan vatandaş değil mi?
Ya vatandaşla vatandaşı bilmiyorum ki cezalandırma gibi. Yani vatandaş da seçiyor gelsin iyi bir yönetim gelsin yapsın buraları diyor ama umduğunu bulamıyoruz.
Hmm. Hı hı.
Ancak diyoruz ki devletin gücüyle yeniden olur. Yeniden asfalt ya da parke taşı olur, kilit taşı olur. O şekil olması gerektiğini benim vatandaşım her şeyin en iyisine layıktır.
Olması gerektiği gibi olur.